Şöyle, öncelikle zaten Van Barosu Kadın Hakları Komisyonu zaten uzun yıllardır devam eden bir komisyondu. Bu dönemde yine komisyona farklı, yani yine başka meslektaşlarımızın da dahiliyetiyle birlikte ilk toplantımızı aldık ve ilk toplantımızın sonrasında zaten yaklaşan 25 Kasım çalışmalarımız oldu. 25 Kasım kapsamında zaten bizler bir video çekimi gerçekleştirdik ve bu videoda da hem şiddet türlerini işledik hem de bu şiddete maruz kalan kişilerin başvurabilecekleri yerleri gösteren bir bilgilendirme, bir posket tarzında bir şey çektik. Daha sonra yine bir broşür bastık ve burada da aslında hakları anlatan, yine şiddete maruz kalan kişilerin nerelere başvuracağını, 62-84 sayılı yasadaki hükümleri de içeren bir broşür bastık ve bu broşürü de kentin işlek 3 yerinde dağıtıma sunduk. İşte pazarlara gittik, pazarlarda bunu yaptık. Yine Cumhuriyet Caddesi'nde bunun dağıtım işlemlerini gerçekleştirdik. Ve orada da böyle ayaküstü de olsa kadınlarla, hatta erkeklere dahi bu anlamda şiddetin ne olduğunu, işte bu tarz durumlarda neler yapılabileceğini izah etmeye çalıştık. Yani erkeklere de aslında birazcık daha şiddet uygulamanın sonucunda neler yaşayabileceğini gösteren bir çalışmaydı. Daha sonra basın açıklamamızla bitirdik. Yine bileşeni olduğumuz Van Kadın Platformu ile birlikte bir panel de gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu süreçten sonra 25 Kasım atlattıktan sonra Van Barosu Kadın Hakları Komisyonu olarak ilk hedefimiz şöyle bir şey aslında, bir merkezleşme çalışmamız söz konusu. Bir merkeze dönüştürme gibi bir planımız var. Ama onun hemen akabinde de henüz daha belki merkezleşme süreci, çünkü prosedürel işlemler olduğu için ilk etapta önümüze koyduğumuz hedeflerden biri bir nafaka çalışması yapmak aslında. Özellikle kentteki işte aile mahkemelerinde ne tür nafakalara hükmediliyor, miktarlar ne kadar, bir bunun çalışmasını yapmayı hedefliyoruz. Bir de 62-84 sayılı yasa kapsamında uzaklaştırma kararlarının ne şekilde verildiğini, çünkü bilindiği üzere bu son dönemde artık delil istenmeye başlandı. 62-84 sayılı yasa kapsamında delil olmadan uzaklaştırma kararının reddedildiğine dair kararlar da görmeye başladık. Bununla ilgili bir çalışma da yapmayı planlıyoruz. Şimdilik önümüze koyduğumuz şey bu. Tabii ki yaklaşan 8 Mart'ta bizim gündemlerimizden biri ama öncelikli olarak buna ilişkin çalışmalar yürütmeye başladık. Şimdi şöyle, zaten bizim Van Barosu Kadın Hakları Komisyonu'nun uzun zamandan beridir bir şiddet hattı var. Bu şiddet hattını da biz daha önceki 25 Kasım'larda ve 8 Mart'ta aslında billboardlara da numaralarımızı yazdık. Ve bu tarz başvurular da alıyoruz. Özellikle mesela yakın tarihte biz yine bir şüpheli ölüm başvurusu da aldık. Şimdi bu tarz durumlarda tabii ki biz hukukçu olmamızdan kaynaklı bu tarz dosyaların hukuki takibini gerçekleştiriyoruz. Mesela yakın tarihte bununla ilgili bir başvurumuz oldu. Bir şüpheli kadın ölümüydü. Ve bu şüpheli kadın ölümüyle ilgili olarak işte hemen bir savcılıkla bir görüşme gerçekleştirdik. İşte otopsi raporlarını istedik ve halen dosya derdest devam ediyor. Biz de bunun takibini yapıyoruz. Şimdi bunun bir bütünen engeli sadece bir hukuk komisyonuna asla ki bağlanamaz. Aslında bu bir sistemin sorunu olan bir şey. Yani kül halinde sistem olarak yani buna bir çözüm bulmak gerekiyor ve sistemin bunu besleyen yönlerini de ortaya çıkarmak gerekiyor. Bunu nasıl bir yerden söylüyoruz? Hem gerek şüpheli kadın ölümleri hem de kadın cinayetlerinin aslında önlenebilmesi için Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşme vardı. Hepimizin malum İstanbul Sözleşmesi.
Maalesef ki feshedildi ki bununla ilgili de biz yine Baromuz Kadın Hakları Komisyonu dosyanın takibinde yaptığı davada açtık. Duruşmalara katılımları da gerçekleştirdik ve zaten şu an itirazlarımız da, yani baro olarak da itirazımız devam ediyor henüz. Daha onunla ilgili de bir hüküm maalesef ki verilmedi. Şimdi bunun yanı sıra evet bir sözleşmenin feshi gibi durum söz konusu oldu ama bu sözleşme feshedildi, o zaman yapacak hiçbir şey kalmadı anlamını tabii ki taşımamakta. Bizler gerek bu şiddet hattımızın yaygınlaştırılması üzerine, yani bu tarz başvuruları alıp en azından hukuki takipleri yapabilmek açısından en büyük hedeflerimizden biri bu. Yani ulaşabildiğimiz kadar kadına ulaşabilmek, ulaşabildiğimiz kadar kadına bu numaraları ulaştırıp kadının kendisi olur, yakını olur, ihbarı hattı üzerinden, yani ihbar hattı üzerinden çalıştırmayı aslında hedefliyoruz. Bir de bunun yanı sıra kentte yer alan yine emniyetin aslında vermiş olduğu kararla birlikte şöyle bir uygulama söz konusu. Şiddete maruz kalan kadın ancak ve ancak ikametgahının bulunduğu yerdeki karakolda şikayetçi olabiliyor ve uzaklaştırma kararını ancak ve ancak oradan alabiliyor. Şöyle örneklendirebiliriz. İpek yolunda şiddete maruz kalan bir kadın İpek yolunda şiddete maruz kalmışsa, eğer ikametgahı Edremit'te ise bu kadının başvurusunu İpek Yolu almıyor maalesef. Şimdi aslında bu da kadının adalete erişimini engelleyen bir yerde. Bununla ilgili bir çalışma yapmayı planlıyoruz. Yani şüpheli kadın ölümleri ve işte kadın cinayetleriyle ilgili hukukçular olarak ne yapabiliriz? Yapabileceğimiz en iyi şey önleyebilmek. Yani bu iş gerçi evet sonrasında hukuksal takibini yapmak ama öncesi de çok önem arz edebilmekte. Çünkü eğer kadının bir yani yaşamına kastedilecek bir durum varsa, kadının bir tehlikesi söz konusuysa biz hukuki olarak alabileceğimiz tüm önlemleri almak için çalışmalara bu boyutuyla bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki bunun yanı sıra kadına yönelik şiddet politiktir dediğimiz yerden de aslında bakmak gerekiyor. Niye politiktir diyoruz? Şöyle bir yerden politiktir diyoruz. Bunun bir zemini olması gerekiyor. Ve bu zemin de kadın yaşamını yitirdikten sonra, katledildikten sonra hukuki süreci takip etmek elbette ki önemli cezasızlık politikası açısından. Ama bundan önceki ayak ise bu politikaları birazcık daha geliştirip güçlendirebilmek. Bu açıdan da bizlerin yine Kadın Hakları Komisyonu olarak kentteki sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bir çalışma yürütme gibi planımız da var. Bunu daha önce zaten biz Van Kadın Platformu'yla da tartıştık. Ve oradaki bileşenlerin birçoğuyla da tartıştık. Yani bu kentte bir şüpheli kadın ölümü gerçekliği var ve biz bunlarla ilgili neler yapabiliriz diye. Bu kül halinde tek başına bir Kadın Hakları Komisyonu'nun üstesinden gelebileceği bir şey elbette ki değil ama örgütlü mücadele dediğimiz şey bu. Yani diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte örgütlü hareket ederek en azından bununla ilgili bir fizibilite çalışması, bunun altında yatan sebepler, işte kadına yönelik şiddet politiktir derken bu politikliği nereden tuttuğumuza bakarak bir şey yapmayı planlıyoruz. Bir çalıştayımız olacak aslında. Yani İnsan Hakları Merkezi bünyesinde 10 Aralık kapsamında bir çalıştayımız olacak ve biz bu çalıştaya ilişkin bir rapor hazırladık aslında. Van Barosu Kadın Hakları Komisyonu'nun bir değerlendirme raporu. Bu raporda az önce sormuş olduğunuz soruyu da işledik aslında. Şöyle ki dedik ki şiddete maruz kalan bir kadın kolluğa başvurduğu zaman, ki bu bize gelen başvurular içerisinde de kolluğun iknasıyla karşı karşıya kalabiliyor. Bununla ilgili de bir çalışmamız söz konusu ve hatta bununla ilgili bize bir başvurular da var zaten. Mesela Kadın evet bizi arıyor mesela, böyle böyle bir durumundan, şiddetinden bahsediyor. Biz hemen en yakın karakola gitmesini söylüyoruz ve gerekirse bizler de ona eşlik ediyoruz. Fakat kadın ben hemen gideceğim dediği zaman mesela gittiğinde dönüş yaptığında şey diyor mesela bize. Ya bana şey denildi işte hani eve dön. Hani ne olacak ki kocandır, döver de sever de tarzında söylemlerinin de olduğu bilgisi bize de gelmiş durumda. Şimdi bununla ilgili yapabileceğimiz en iyi mekanizma şu olacağını düşünüyoruz. Yetkililerle bunun bir istişaresini yapmak. Yani bu işin yürütücüleri kimlerse gidip onlarla gerekirse bir toplantı almak, gerekirse onlarla görüşmek, gerekirse onların eğitimlere tabi tutulmasıyla ilgili görüşmek gerektiğini düşünüyorum. Buna ilişkin zaten valiliğin yapmış olduğu il eylem planı var zaten. Bu il eylem planı içerisinde geçen önceki yıllarda kolluk mensuplarına, yani şiddet öyküsü başvurusu alan kolluk mensupları bu yönlü eğitimler de verildi. Fakat verilmiş olması maalesef ki sistemi kül halinde değiştirmiyor. Çünkü bu bir zihniyet, bu bir bakış açısı, bu bir politik duruş aslında bunu ortaya koyabilmek. Bununla ilgili de bizim tekrardan bir başvurumuz olacak. Çünkü bunu da planladık ve bu değerlendirme raporumuza da ekledik aslında. Evet, her ne kadar bununla ilgili valilik eylem planında eğitimler verilmiş olduğu söylenmiş olsa bile veya eğitimler verilmiş olsa dahi halen devam ediyor. Çünkü bununla ilgili geri bildirimler alıyoruz, şikayetler alıyoruz. Özellikle başvuru yerlerinde, yani işte şiddete maruz kalan kadının başvurmuş olduğu yerlerde bununla ilgili geri bildirimler alıyoruz. Yani kadın diyor ki ben gidip şikayet ediyorum, bana şey diyor, bundan bir şey çıkmaz diyor. Şimdi bunu duyan kadın haliyle üzerine gitmek istemiyor. Ya tamam avukat hanım siz böyle diyorsunuz ama işte bu işi yürüten karakol, karakol bir şey çıkmaz diyor. Ben niye o zaman sürünüyorum şeklinde geri bildirimler alıyoruz. Bunun için yapılabilecek en etkili yolun bu işin ilgilisiyle, muhatabıyla aslında görüşme yapabilmek ki bu bizim değerlendirme raporumuza da girmiş durumda şu an. Yani şöyle, zaten başvuruyu aldığımız zaman ilk söylem ceza alacak değil mi oluyor. Yani çünkü tek umutları bu. Yani çünkü düşünsenize bir kadın cinayeti dosyasında veya şiddet dosyasında kadının tek hedefi aslında bunu bertaraf etmek için bir başvuru. Yani bir hukuki mekanizma arıyor. Yani bunun cezasız kalmaması için bir destek istiyor ve biz hukukçular da bu desteği vermek için uğraşıyoruz. Şimdi evet, cezasızlık politikası maalesef ki Türkiye'nin bir gerçekliği görebiliyoruz. Yani bir kısım dosyada maalesef ki cezasızlıkla karşı karşıya kalınabiliyor. Fakat bu böyle olduğu için ya işte ne de olsa ceza almayacak deyip mücadeleden ya da işte hukuki takipten vazgeçmek de bizim kadın bakış politikamıza zaten ters düşen bir şey olacak. O yüzden biz bu tarz durumlarda şunu diyoruz. Evet, ısrarlı takip mağdurlarının dosyalarını ısrarlı takiple çözebileceğimize inanıyoruz. 10 Aralık İnsan Hakları Haftası'nda Van Barosu İnsan Hakları Merkezi bünyesinde bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Aslında bu söyleşide de yine kadın başlığımız da olacak, cezaevi başlığı da olacak, çocuk başlığı da, yani ayrı ayrı tüm her komisyonun bir başlığı olacak ve biz bu başlıkta Kadın Hakları Komisyonu olarak bir değerlendirme raporu da sunacağız. Ve o değerlendirme raporunda aslında sistemin özellikle 62-80 İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeden sonra 62-84 sayılı yasanın uygulamasının ne halde olduğunu, bununla ilgili neleri güçlendirebileceğimizi de ortaya koyacağız. O yüzden bu söyleşiye de herkesi bekleriz.